Kendim astsubayım ama devlet yok. Yok.
Depremzedeler yıkıntılar içinde kendilerine uzanacak bir devlet eli bekliyor. Ancak beklenen o yardım eli bir türlü uzanmıyor.
Biz devleti zannediyoruz ki ilk anda hemen geliyor, yaraları sarıyor zannediyoruz. Meğer öyle değilmiş. Bizim başımıza geldi. Bunu biz yaşadık, gördük. Öyle değilmiş.
Devlet günler sonra deprem bölgesine ulaşabiliyor. Ulaşıyor ulaşmasına ama enkazlar kaldırılamıyor, depremzedelerin barınma ve gıda gibi en temel ihtiyaçları bile sağlıklı bir şekilde karşılanamıyor. Dağıtılan deprem çadırları su alıyor. Gıda ve ilaç sıkıntısı nedeniyle salgın hastalık riski artıyor.
Hiçbir enkazda hiçbir yardımcı yok. Bir Allah'ın kulu ne insan olarak ne sivil olarak ne de bir asker olarak.
Devletin aciz kaldığı bin dokuz yüz doksan dokuz yılında depremzedeler için büyük bir yardım kampanyası başlatıldı. Depremzedelerin yaralarını sarmak, acılarını bir nebze de olsa dindirmek için başlatılan kampanyaya yurt içi ve dışından büyük bir katılım oldu. Kısa denilecek bir sürede milyarlarca lira para toplandı. Artık devlete düşen bu yardımları en doğru ve hızlı bir şekilde depremzedeler için kullanmaktı. Ancak bu yapılmadı, yapılamadı. Depremzedelerin gözyaşını dindirmek için toplanan o paralar devletin bütçe açığını kapatmak için kullanıldı.
Yardım ediyor? Dünya para veriyor burada. Nerede bu para? Nereye bu yardımlar gidiyor? Hani devlet nerede?
E, Türk milleti bunu unutmayacak. Bunun hesabını da teker teker sormaları lazım.
Bülent Ecevit, dönemin Devlet Bakanı Recep Önal, on yedi on bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli gazetelerde yer alan açıklamasında yardım paralarının beş yüz milyon dolarlık kısmıyla memur maaşlarını ödediklerini itiraf etti. Bu durum manşetlere utancın hesabı sorulsun başlığıyla yansıdı.
yedi katlı apartmanın altından kendi imkanlarımızla çıkarıyoruz. on tane cenazemiz var, dördünü çıkarmışız, altısı daha henüz
Tırnaklarımıza bakın, tırnaklarımıza bakın. Kendi ellerimizle.
bir milyar dolar borç alabilmek için çaba gösteren hazinenin boşalmasına, dövizin fırlamasına ve faizlerin üç haneli rakamlara ulaşmasına engel olamayan koalisyon için deprem yardımları can simidi olmuştu. Koalisyon hükümeti paraları tam olarak nerelere harcadığını hiçbir zaman net bir şekilde kalem kalem açıklayamadı. Paralar adeta buhar olup uçmuştu. Tek bilinen şey deprem yardımları depremzedelere gitmemişti. Türkiye'nin tarihine kara bir leke olarak geçen koalisyon skandalının izleri ancak iki bin ikide iktidara gelen AK Parti tarafından temizlenebildi. Binlerce depremzede kalıcı konutlara kavuştu, insani şartlarda yaşamaları için gerekli altyapı çalışmaları yapıldı.
Bunlar Düzce depreminde depremin altında kaldılar. Sakarya'da, Bolu'da, Kocaeli'nde depremin altında kaldılar. Ama biz Bingöl depreminde anında oradaydım.
Ve bir yılda yeni Bingöl'ü inşa ettik. Yeni Simav'ı inşa ettik. Yeni Van'ı inşa ettik. İki yılda. Sadece deprem için Van'a yaptığımız yatırım ne biliyor musunuz? Beş katrilyonu geçti.
Deprem yardımı ile ilgili bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan skandalsa koalisyon hükümetlerinin Türkiye'de oluşturduğu tahribatla ilgili en çarpıcı örneklerden biri olarak kaldı.